Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle favori saç bakım ürünlerimi paylaşacağım için çok heyecanlıyım. Çünkü çok güzel yeni ürünler keşfettim. Biliyorsunuz saçlarımı kestirdim. Saçlarımı kestirdikten sonra böyle birazcık daha birkaç yeni ürün deneme şansım oldu. Ya saçımı kestirmemle <laughs> alakası yok aslında yeni ürün denememin ama dediğim gibi çok güzel ürünler paylaşacağım sizlerle. İlk olarak başlığa da yazdığım gibi hayatımın şampuanını bulmuş olmanın verdiği mutluluğu yaşıyorum. Gerçekten şampuan arayışım benim bayağı bir süredir sürüyordu. Hani memnun kaldığım şampuanlar ara ara oluyordu ama ya bunun kadar ilk kullanımdan itibaren saçımı yumuşacık yapıp, hacim verip, bir miktar olan kepek problemimi çözüp, ya böyle tüm benim saçımdaki sıkıntı olan sorunlara yanıt verip, yani hem benim tamam en başta saç tipimden size bahsederek başlayayım. Sonra şampuanı söyleyeceğim. Benim saç tipim ince telli, dalgalı, yani yağlı denemez. Önceden daha yağlıydı. Ama hani şöyle söyleyeyim, diplerim bir tık yağlanmaya meyilli, uçlarda kurumaya meyilli bir saç tipim var. Çok problematik bir saçım yok ama hamilelikten sonra çok fazla saç dökülmesi yaşadım. Lohusalık döneminde. Çok şükür ki geçti ve bu şampuanın da bana bu geçiş aşamasında yardımcı olduğunu düşünüyorum. Hemen şampuanı gösteriyorum size. Şu Missha'nın Scalp Therapy isimli bu şampuanı. Ben ilk defa bir Kore şampuanı kullandım ve bayıldım. Bunu böyle bir sürü blogger'ın övdüğünü ve önerdiğini, link paylaştığını görmüştüm. Bir şans vermek istedim, denemek istedim. Ve gerçekten çok beğendim. Zaten scalp terapi yani kepek terapisi olarak geçmiş. Benim de genel bir kepek problemim yok şu kısımlarda ama şu ensemde dönem dönem herhalde strese de kaynaklı bir kepeklenme yaşıyorum. Ona çok iyi geldi. %96 doğal içerik içeriyor. Aslında SLS var ikinci içeriğinde. Hani böyle SLS'siz, sülfatsız şampuan kullanacağım diyorsanız size uygun olmayabilir. Ama ben o kadar takılmıyorum şampuanda. Sonuçta bir sürü Vichy'nin şampuanlarının çoğunda da, böyle dermokozmetik şampuanlarda da SLS olabiliyor. Aklınızda olsun. Kesinlikle denemenizi öneririm. Bir de saçları yumuşacık yapıyor. En sevdiğim özelliği bu oldu. Gelelim ikinci favori saç bakım ürünüme. Önceki videolarımda da belki bahsetmişimdir ama bilmeyenler varsa diye tekrar bahsetmek istiyorum. Şu Urban Care'in Shake and Repair saç köpüğü. Bu şekil verici bir köpük değil. Yani bir miktar şekil veriyor ama birazdan göstereceğim bir köpük var. Hani bir şekillendirme köpüğü değil. Aslında esas amacı saça nem verip saçı kabarmasını engelleyip böyle bir birazcık da bir şekil vermek. Hemen hatta size şu an birazcık sıkayım. Çok güzel kokuyor. Şöyle birazcık sıktım mesela. Hemen şu an saçıma süreceğim. Bunu ben böyle saçım kuruyken de sürüyorum. Bir tık kabarmıştı. Onun elektriklenmesini alması için de iyi olacaktır.
Şöyle gördüğünüz gibi hani kuru saça bile uygulayınca bence güzel duruyor. Böyle ben bunu genelde saçlarımı evdeysem, çok bir şey yapmayacaksam, böyle sertleştirici bir köpük sürmek istemiyorsam, çünkü sertleştirici köpük sonuçta saçınızda hani bir bakım değil, saçınızda ertesi gün duş almayacaksanız birkaç gün beklemesi çok da iyi olmayabiliyor. O yüzden o günlerde evde olacağım ve birkaç gün duş <laughs> almayacaksam bunu kullanıyorum. Çünkü bu aynı zamanda bakım yapıyor. Aynı zamanda kendi saçınız ama böyle bir tık daha bukleler belirgin, böyle birazcık daha iyi görünen, yumuşak bir görünüm veriyor. Aynı zamanda çok güzel bir kokusu var. Hani yoğun bir kokusu var. Parfümünüzle yarışacak kadar yoğun bir kokusu var. Ama ben hani evdeyken parfümle sıkmadığım için en azından saçımda böyle hoş bir koku olması da benim hoşuma gidiyor. O yüzden bittikçe kesinlikle aldığım bir ürün. Evet, geliyoruz diğer bir yeni keşfim olan, aslında önceki ürünle benzerlik gösteren ama ondan biraz daha iyi olan bir ürüne. Bu da şöyle göstereyim. Davines'in bukle belirginleştirici kremi. Davines'in ben daha önce bir şampuanını kullanmıştım. Ultra Nourishing şampuydu galiba. O da çok güzeldi. Ama bu bence Missha'nınki daha iyi ondan. Davines'in kullandığım ikinci saç ürünü. Ve buna bayıldım. Dalgalı saçlarınız varsa bunu alın, edinin. Yani size bunu nasıl anlatabilirim? Bu Elidor 7/24'ler var ya, lise zamanı <laughs> hepimizin kullandığı. Hala varlar gerçi de ben önceden çok kullanıyordum. Ona benzer bir yapısı var. Ama onlardan bence kat kat daha iyi. Buklenizi sertleştirmeden bunun kadar güzel, belirginleştiren bir ürün ben hayatımda kullanmadım. Bunu ben hafif nemli saçıma uyguluyorum. Biraz bol, yoğun bir şekilde uyguluyorum. Sonra Vigo yapıyorum. Ve gerçekten buklelerim yumuşak, belirgin, çok güzel oluyor. Hani aşırı fazla sürerseniz birazcık ağırlaştırabilir ama benim saçımı ağırlaştırmadı. Gerçekten çok güzel. Dediğim gibi eğer köpük bir tık sertleştiriyor ya köpükler. Hani biraz daha yumuşak bir saçım olsun, buklelerim biraz daha yumuşak olsun derseniz hani şundan biraz daha belirginleştiriyor. Sonuçta bir şekillendirme ürünü bu. Çok bir bakım ürünü değil. Öyle bir vaadi de yok ürünün. Hani bakım yaptığını size vaat etmiyor. Daha çok bir şekillendirme ürünü. Ama çok beğendim. Hatta bunu böyle biraz daha saçınız nemliyken eğer nemli bırakırsanız, kendi kendine kurumayı bırakırsanız efsane oluyor. Gerçekten kabarmasını da önlüyor saçın. Eğer dalgalı saçlarınız varsa ya da kıvırcık saçlarınız da varsa buna kesinlikle bir şans vermenizi çok öneririm. Evet, şekillendirme kategorisinden devam ediyoruz. Bu birazcık daha böyle bukleler belirgin olsun, <laughs> sert olsun, hani daha bir şekilleneyim, kalıcı olsun buklelerimin şekli. Bir tık daha böyle özendiğim zamanlar kullandığım bir köpük. Taft'ın Taft'ın keratin köpüğü. Bu 4. seviye. Bunun bir de 5'i var bildiğim kadarıyla. Aynen. Bu son seviye değil. 4. seviye ultra strong olmasına rağmen yine de çok böyle kas katı semsert yapmıyor. Güzel belirginleştirdiğini düşünüyorum. Diğerlerine göre bukleleri biraz daha hani sabit bir bukle yapıyor. Ya biliyorum belki çok minik minik detaylara takılıyorum ama dalgalı saçları olanlar beni anlayacaktır. Çünkü gerçekten üründen ürüne fark ediyor. Hani bunun, bunun ve bunun saçımda yarattığı bukleler gerçekten farklı. Bunu da severek kullanıyorum. Ben bundan önceki saç bakım rutinim, favori ürünlerim videomda bahsetmiştim. Onun da linklerini şu an ekrana ve aşağıya koydum. Orada da bakabilirsiniz. Schwarzkopf'un bir tane büyük bir tane profesyonel saç köpüğünü kullanıyordum. O da çok güzeldi ama o saçı birazcık daha, bir tık daha sertleştiriyordu. Bu hem daha ulaşılabilir olduğu için hem de o kadar birazcık daha yumuşak bir bukle sağladığı için bundan şu an memnunum. Sizin bana önerdiğiniz köpük varsa yeni köpük denemelerine açığım. Sizin böyle favorim dediğiniz bir köpüğünüz varsa bu Taft bitince ona yer veririm veya Taft'ın başka bir rengini de kullanıyor olabilirsiniz. Lütfen dalgalı saçlılar aşağıya bana yazın. Evet, diğer ürünüm Loreal elseve Mucizevi Yağ Serumu. Benimki normal saçlar, her saç tipine uygun olan. Bir de bunun boyalı saçlar için olanı var da ben normal olanı kullandım. Boya olmadığı için saçımda. Çok güzel. Yani ben bunu çok seviyorum. Biliyorum çok popüler bir ürün. Hani herkes, yani bilinen bir ürün. Hani çok değişik bir şey size göstermiş gibi olmuyorum belki ama yani birçok yağ denedim. Daha yüksek fiyatlı da mesela Organix'in yağını da denedim. O da şu an herhalde 75 liraya falan çıktı fiyatı. Hindistan cevizliydi galiba. Başka birkaç yağ daha denedim ama nedense bana şunun verdiği etkiyi hiçbiri vermiyor gibi geliyor. Diğerleri biraz daha ağırlaştırıyordu. Bunun saçı ağırlaştırmaması çok güzel. Hani evet içinde silikon var. Hatta ikinci içeriği silikon ama ben silikona karşı değilim. Silikon bence bir bariyer oluşturduğu için saçınızda saçın mesela tararken ya da işte şekillendirirken yıpranmasını engelliyor. Dediğim gibi ben bunu çok seviyorum. Eğer sizin de yeni bir serum arayışındaysanız bakabilirsiniz. Bunu bu arada ben saçlarımı her zaman duştan çıktıktan sonra pıs pıs taradıktan sonra bundan sürüyorum. Üzerine o köpükleri genelde sürüyorum. Ama bazen hiç bunu kullanmadan direkt mesela şununla saçımı açtığım da oluyor. Hani saç açıcı sprey kullanmadan. Evet, geliyoruz diğer bir ürüne. Bu da The Ordinary markasının argan yağı. Bu aslında direkt saç için olan bir şey değil. Hani cildinize de kullanabilirsiniz. Ben bunu çok yoğun olduğu için bazen duş önceleri şöyle elime bir 2-3 damla alıp elimde ısıtıp saçıma uygulayıp duşa giriyorum. Ya da duştan çıktıktan sonra eğer evdeysem ve bir yere çıkmayacaksam, biraz daha saçlarım yıpranmış gibi hissediyorsam yine 2-3 damla alıp elimde ısıtıp saçıma uyguluyorum. Çok yoğun olduğu için, çok az ürün yeterli olduğu için bence fiyatını hak ediyor ve çok uzun süre gittiği için.
Bunun yerine Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Ama ben Hindistan cevizi yağıyla hiçbir zaman böyle anlaşıp onu böyle sevip kullanabilen bir insan olmadım. Daha önceleri daha böyle saçıma işte maske yapıp tüm saçımı işte böyle boneyle sarıp yattığım oluyordu. Şimdi artık o kadar <laughs> öyle bir vaktim ve enerjim ve kursağım yok açıkçası. Hani bundan böyle 2-3 damla alıp uygulamak benim kolayıma geliyor. İşimi de görüyor. Çok memnunum. Gerçekten o uçlardaki böyle çatallanmaları, tabii onu kestirmek her zaman en iyi çözüm ama yani bakımla ne kadar iyi olabiliyorsa bununla o kadar iyi oluyor. O yüzden memnun olduğum bir ürün. Bakabilirsiniz. Diğer bir favori saç bakım ürünüm de olmazsa olmaz Batiste'in. Batiste şu orijinal olan normal saç bakım. Saç bakım değil işte, kuru şampuanı. Artık biliyorsunuz kuru şampuanlar hayatımızın bir parçası. Hele anne olduktan sonra kuru şampuanların <laughs> değerini biraz daha anladım. Çünkü banyo yapmak ilk zamanlar hele gerçekten bir lükstü. Ben bittikçe hiç macera aramadan direkt bu yeşili alıyorum. Çünkü bunun kokusu nötr ve parfümle veya bir şeylerle karışmaya baskın bir kokusu yok. Diğerleri bence biraz baskın bir kokusu var. Özellikle bir ekstra volüm olan bir tane pembe var. Onun kokusu aman tanrım ya. O beni dayanamıyorum ona, onun kokusuna. Gerçekten çok iyi volüm veriyor ama mesela o kokusu yüzünden onu satın almıyorum hiç. Bunun kokusu çok güzel. Bir de Fresh and Crisp olan var mavi. Onun kokusu da nötr. O yüzden bunu sıkıyorum. Banyo yaptıktan sonra bir yere gideceksem hacim vermek, biraz daha texture, yani saçı hani böyle yeni yıkanmış böyle prenses prenses görüntüsünden biraz çıkarmak için hani hafif böyle bir doku ve işte anladınız siz o vibe'ı <laughs> vermek için bazen kullandığım oluyor. Ama genel olarak temiz saçıma sıkmayı sevmem yani bir yere gitmiyorsam. Ama ikinci, üçüncü günü hiç affetmem, sıkarım. Evet, bu video bu şekildeydi. Dediğim gibi bana aşağıya sizin favori bir köpüğünüz varsa köpüğünüzü yazın. Eğer köpüğünüz yoksa en favori saç ürününüz ne onu yazın. Favorilerinizi aşağıya bekliyorum. Benden video isteğiniz varsa onu da yazabilirsiniz. Beni şuradan takip edip Instagram'dan şuradan da abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.